Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri!
Bugün benim için ve ailem için mühim bir gün. Kıymetli kardeşim Hatice Sultan'la Vezir-i Azam İbrahim Paşa'nın yakında gerçekleşecek izdivacının müjdesini veriyorum. Allah saadetlerini daim etsin.
Amin.
Bu izdivaç hayırlara vesile olsun inşallah.
Amin.
Hünkârım, yiğitlerimiz meydana çıkmaya hazır. Emir buyurmanızı bekleriz.
Başlasınlar ha.
Hatice'm, canım kardeşim. Validem, Peri Paşa'nın mahdumu ne oldu?
Aslanım bozdu nişanı. İbrahim Paşa'yı münasip buldu.
Tebrik ederim Hatice'm. Allah mesut bahtiyar etsin. Sağ ol.
Duydun mu? Ben sana ne dedim? Pargalı damat da oldu artık başımıza. Aileden biri oldu.
Müneccim olmuşsun sen paşam. Artık onunla daha yakın ilişkiler kurmak, sözünden çıkmamak lazım.
Yakınlaşmak istediği için mi seni Semendire'ye, beni Mısır'a gönderiyor? Aramızda denizler, dağlar var artık.
İyi bak İbrahim. Şu zayıf olan kazanacak güreşi.
Bir hayli çevik. Lakin karşısındaki de güçlü bir yiğit. Bence o kazanacak hünkârım.
Göreceğiz. Pargalı düğünden sonra neye yerleşeceksiniz Hatice'mle birlikte?
Münasip bir yer bakmaya başladım hünkârım.
Lüzumu yok. At meydanındaki sarayı tahsis ettim sana. Orayı severim bilirsin. Sarayı da yakın.
Şeref verdiniz hünkârım. Hediyeniz ziyadesiyle mutlu etti beni.
Bir an evvel git bak. İçinde yapılmasını istediğin Hatice'm de görsün tabii. Değişiklik varsa yaptır onlara.
Sağ olun hünkârım. Bir an önce başlarız hazırlıklara.
Ne? Gördün mü bak? Beden gücü değil, zeka ve kıvraklık kazandı.
Hakkı haliniz varmış hünkârım. O zaman matrakçı da kazanır.
İbrahim Paşa, Hürrem Hatun geldi. Siz çağırmışsınız. Her şey istediğiniz gibi olacakmış, öyle dedi.
Bekle. Hünkârım, mühim bir havadis vermek istiyorum. Cariyelerden biri Ayşe Hatun cinayetine şahit olmuş. Katilin Hürrem Sultan olmadığını söylüyor.
Kimmiş peki?
Onu bulmamız mümkün olmadı. Lakin katil Hürrem Sultan değil, onu biliyoruz.
Neden söylemedin bana?
Hünkârım, hakikati bizzat kendim araştırmak istedim.
Emin misin?
Adım kadar eminim.
Hürrem Sultan'ın saraya dönmesini sağla hemen.
Zaten çağırdım hünkârım. Birazdan burada olur.